Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel bir çiçek göstermek istiyorum. Geçmek üzere üç tane çiçeği oluştu. Ben üçü de açacak diye düşünürken tek tek çiçeklerini açıyor. Bu son çiçeği, ismi Amaryllis çiçeği veya Türkiye'de diğer ismi zambak çiçeği olarak da geçiyor. Oldukça değerli bir çiçek. Çiçeksiz bile soğanı en az bir on lira o, e, fiyatı var piyasada. Ben Migros'tan satın aldım. Çiçekliyken satın aldım. O yüzden çiçeğini görerek aldım. Farklı renkleri de var. Kırmızılar var, e, beyazları var, pembenin diğer tonları var, bordolar var. E, bulursam, karşıma çıkarsam bir tane daha farklı bir renk alabilirim. Hoşuma gitti. iki üç sene önce, iki sene önce galiba e, geldi bana ve geçen sene çiçek açmadı. Hmm, bu sene çiçeğini açtı ve ben bu sene onu bir kere daha çiçeğini açtırmak için bir işlem yapacağım. Bu çiçeğini döktükten sonra. Evet, Amaryllis nasıl bir çiçek? Her toprakta yetişir arkadaşlar. Çünkü e, bahçe bir çiçeği. O yüzden toprak hiç seçmez. Ben e, nasıl bir toprak kullandım? Ben saksıda yetiştiriyorum. Benim bahçem yok maalesef. E, hazır toprak karışımı içine azıcık kömür katıyorum ben. Ben bütün çiçeklere kömür katıyorum. Bir de e, azıcık ve e, göz kararı köpük katıyorum ben. E, kışın uykuya geçiyor ve tamamen bütün yapraklarını ve e, dallarını keserek saksıdan çıkartıyoruz ve bir gazete kağıdına sararak kuru ve karanlık bir yerde kışı geçirmesi lazım. E, dikkat edin, soğanı ıslak kalmasın. Çünkü e, soğanı ıslak bırakırsanız daha sonra çürüme yapabilir. O yüzden e, çok önemli, soğanı kuru olacak. E, ortalama Şubatların ortasına geldikten sonra Mart ay, aylarında e, yaşadığınız bölgeye de değişkenlik gösteriyor bu durum. E, toprağa ekmek lazım. Çok önemli bir e, püf noktası var. Soğanı tamamen gömmemek lazım. Ben e, saksıyı doldurmadan ekim yaptım. Bir daha sefer saksıyı doldurarak ek-, ekeceğim. Çünkü çok büyük sapı oldu ve o, o kadar toprak e, taşımıyor çiçeğimi. Gördüğünüz gibi bayağı elli santimden fazla bir e, çiçek sapı var. O yüzden bir daha sefer ekerken ben e, dolduracağım saksımı. E, daha sağlam çiçeğim büyüsün diye. Evet, dediğim gibi e, Kuru soğanı biz toprağa ekerken soğanı tamamen gömmemek lazım. Bu çok önemli. Yoksa soğanınız çürür. Ondan sonra kendisi yaprakları vererek daha sonra e, dal vererek çiçeklenmeye başlıyor. Ben yaprakları çıktıktan sonra e, bir kere fosforlu gübre verdim. Ama bana geldiğinde mesela e, çiçeği vardı ama yaprakları hiç yoktu. Ben de zannedersem çok e, hormondan ve vitaminden dolayı. Ama benim önce yapraklarım çıktı gayet sağlıklı, gördüğünüz gibi. Çok sağlıklı ve güçlü yaprakları var. E, dediğim gibi Şubat sonlarında, Mart ayında ben e, tamamen soğanı gömmeden toprağa geçirdim ve yavaşça sulamaya başladım. Soğan uyanıyor. Ee, önce yapraklarını, daha sonra da çiçek dalını verdi. Ee, çiçek dalını vermeden önce ilk yapraklarını gördükten sonra bir kere fosforlu gübre verdim ve o kadar e, e, yarı gölge, yarı güneşli, yarı gölge yerleri sever. Ben e, ha, hava çok serin olduğu zaman geceleri içeri alıyordum ama gündüzleri balkonda yetiştiriyorum bu çiçeğimi. Ee, bu kadar, başka da hiçbir şey istemiyor. Kurudukça soğan ver, e, su, suyunu veriyorum. Çünkü soğanlı bitkiler fazla sudan çürüme yapabilirler. Bu kadar. Bu son çiçeği de kuruduktan sonra tamamen dalını ve yapraklarını kes, keseceğim ve bir aya kadar bekleteceğim kuru bir yerde. Soğanı kurumasını sağlayacağım ve sonra tekrar su soğanını e, uyandırmaya çalışacağım. Yani bu sene iki kere çiçek almaya çalışacağım bu bitkide. Bakalım e, sonuç ne olacak ama şimdilik e, birkaç bu hafta sonuna kadar, yani hangi gün? Çarşamba günü çekiyorum ben bu videoyu. Zannedersem bu hafta sonuna kadar son çiçeğini de dökecek. Çoğalması nasıl oluyor? Kendisi e, soğandan yavru verirse o şekilde çoğaltmasını yapabilirsiniz. Ee, başka çoğaltması bilmiyorum. Bu kadar. Bildiğim bu kadar. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir çiçek bence. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kokusuz bari. O kadar büyük olduğuna bakmayın. Şu elimden anlayabilirsiniz ne kadar büyük. Avucuma sığmıyor zaten. Ama kokusuz. Bir de kokusu olsaydı şahane olurdu ama maalesef kokusu yok. Evet, beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.